Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Blanch etmek nedir? Bir diğer adıyla şok haşlama yöntemi, sebzelerin vitamin değeri ve renk canlılığını korumak adına, sıcak sudan buzlu suya aktarılma yöntemidir. Blanch etmek, bir diğer adıyla şok haşlama işlemi, restoranların çokça kullandığı bir yöntemdir. Bu işlem, sebzelerin renklerini, tatlarını ve besin değerlerini korumak adına yapılan şoklama işlemi anlamına gelir. Teknik nasıl uygulanır? Bu teknikte sebzeler ilk olarak kaynayan suyun içerisine bırakılır. İstenilen kıvama gelen sebze, içi buz ile doldurulan kabın içerisine aktarılır. Böylelikle sebzelerin canlılığı sunum tabaklarına renk katıyor olacak. Öte yandan blanch uygulaması, domateslerin kolaylıkla soyulmasını sağlar. Bu uygulamada ise, üzerine çizik atılan domatesler, kaynayan suyun içerisine bırakılır. Domatesler, çizilen bölgeden çatlamaya başladığında kaynar sudan alınır. Buzlu suyun içerisine soğumaya bırakılır. Soğuyan domatesler el yardımıyla rahatça soyulmaya hazır hale gelir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.